Evet arkadaşlar, kaçağımız geldi. Şu an aç. Gel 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 gel. Çok aç. Daha yavru kuş. Bebek daha. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Babaya gel gel gel. O kadar aç ki arkadaşlar. Ben bunu elimle bile alırım buradan. Şöyle gördüğünüz gibi. Kırmızı bir şey. Bak bak ayağımın dibinde arkadaşlar şu an. O kadar ufak ki kıyamıyorum ellemeye. Gel gel gel. Buraya gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel burada yem ye gel gel gel. Gel biraz yem ye gel. Aferin sana. Arkadaşlar çok güzel bir kuş. Hakikaten kendi kendine burada dolansın. Daha yavru gideceğini zannetmiyorum zaten. Şuna baksana. Hop kümesin içine gir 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 gir. Kümese gir. Dur seni kümese sokayım direkt. Gel gel gel. Hadi gir kümese. Maksat eğlence olsun diye şu an arkadaşlar. Hadi kümese gir. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş kümesde şu anlık. Vay seni gidi yaramaz seni. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane yavru Bağdat geldi arkadaşlar. Uzun zamandır Bağdat gelmiyor. Şimdi şunu bir yakalayalım. Maskalarla beraber. Gel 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 gel. Hemen yemi alıyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada yeni tipimizde ikisini de açtık. Biri burada. Diğeri nerede? Nereye gitti lan? Yeni tip nereye gitti? Heh, burada karşıda konuk arkadaşlar. Yavruyu da açtım. Onu da açtım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yemi bastım şu an. Gel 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 gel. Şöyle şuraya çöküyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel gel. Hadi kızım benim gel buraya gel. Gel bakalım bebek bu daha geldi. Geldi arkadaşlar. Hop. Nereye kondu? Aşağıya kondu büyük ihtimal. Aşağıya çünkü yem düşüyor attığım zaman. Gel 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 gel. Şimdi benim meraklılar zaten hemen oraya gider.
Yavru tiplerim. Yavru tipleri de saldım. Şu an acemi olarak bir, iki, üç, iki de onlar beş tane acemi kuşumuz var arkadaşlar. Aralarında beş tane acemi tip var. Nerede, çok merak ettim ben kuşu ya. Değişik bir şey arkadaşlar. Harbiden değişik. Evet, gelmiş burada arkadaşlar. Gel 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 gel. Oo, kuş çok iyi arkadaşlar. Kırmızı ala mı diyorlar, şekeri mi diyorlar, ne diyorlar? Gel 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 gel. Ah, gitti yavru onun yanına kondu ya. Şansa bak. Gel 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 gel. Bu arada yerde gördüklerinizin hepsi kaçak yani arkadaşlar. Hepsi kaçak. Gel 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 gel. Kendi kendine buraya gelmesini bekleyeceğiz mecburen. Hop. Tip önce kümesin üstüne, ondan sonra yere geliyor arkadaşlar. Ama dişi diye şey yaptık. Hayvan erkek çıktı. O büyük sıkıntı bize şu an. Zaten elimizde yeterince erkek var. Bir de bu eklendi şimdi. Şu yavruyu da getirdik. O da dişi diye ama o da herhalde erkek çıkacak. Biri eş çağırıyor. O kuşları şuraya çekeyim ben. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şuraya setin üstüne bir çıksa tamamdır, olayı biter. Açlıktan ölüyor çünkü. Ah, tipimiz de geri geldi. Yavru baskıyı da uçurmaya başladık çikolata. Şu bıcırığı bekliyorum bir büyüse. Hadi be posta. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi onun yanındaki tepeli geldi. O da gelir herhalde. Gel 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 gel. Nereden geldi bilmiyorum arkadaşlar. Ben yavruları alıştırmaya çalışıyordum. Bir baktım karşıda banyoluklarını doldurdum arkadaşlar. Şöyle karşıda bizim yavru tip indi ilk önce oraya, şu kara. Sonra bir baktım geldi, yanında bir baktım bu var. Eşantiyon oldu yani. Ne oldu lan? Ya arkadaşlar, benim bu yıl böyle bir sıkıntım oluştu. Kuşlar, uçan kuşlar bir anda kanatları tutuluyor. Yani hiç anlamadım ben. Anlam veremedim. Yıllardır kuş bakıyorum. Hani acaba çarptı mı? Gene büyük ihtimal çarptı yüzde yüz.
Gel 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 gel. Nerede lan o? Kaçmış olamaz değil mi? Bak burada tiple beraber arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel oğlum buraya gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar kuş burada aç. Deli gibi aç. Gel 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 gel. Hadi tip sen çık, o da çıkacak. Gel gel gel. Gel kızım gel. Heh, tip çıktı arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. O setin üstünden dökülen yemleri yiyor orada. Umarım karnını doyurup kaçmaz. Hadi be güzelim. Gel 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 gel. Abi posta kuşu harbiden sakat kuş ya. Canı istese geliyor, canı istemese kesinlikle. Bak bizim Karabaş da dışarıda kalmış bu arada. Gel gel gel. Aa, şuna bak, sanki acemi ya be hanımefendi. Gel. Az önce kelebekleri uçurduğumda bu kaldı dışarıda. Bak gidip yavrular nereye konuyor. Gel. Hop. Gel oğlum. Gel. Kondun mu? Yarasanın yavrusu arkadaşlar. Aşağı yukarı bir saattir geziyor. Yeni geldi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Abi güzel bir posta. Kırmızı. Değişik bir şey. Gel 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 gel. Gel gel. Gel kızım gel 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 gel. Hadi be insan evladı. Gel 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 gel. Aa, küçük yavru kalktı. Gel gel gel. <laughs> Bunu da uçurmaya başlayayım ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Halen buradasın be. Bakayım. Bakalım. Arkadaşlar kuş nereye gitti lan? Ha, burada kenarda duruyor. Tam bu kenarda arkadaşlar. Şöyle göstereceğim şimdi size. Geç bu yana oğlum. Uçmayın bak şimdi orada kaçak var. Bak. Gel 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 gel. Aa, küme şeyin altına giriyor. Platformun altına girecek.
Arkadaşlar istiyorsanız videoyu duraklatayım. Kuş geldiğinde devam edeyim. Çünkü bayağı uğraştıracak gibi duruyor. Gel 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 gel. Sete çıksa olay bitecek ya. Kepçem o kadar uzun değil. Bir de vursam. Gel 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 gel. Hadi be yavrucuğum ya. Bak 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 bak. Abi kardeş nasıl şey yapıyorlar. Aferin lan size. Adam olacağınız ha. Çikolata tipe bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Öy bebeğim benim. Aferin kızıma benim. Dişi çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Şu an ben kuşun peşinden gidiyorum ha. Kuş bizim peşimizden geleceğine. Aa bak orada. Ben de onu arıyorum. Gel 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 gel. Of. Çok sıcak, yoruldum arkadaşlar. Şuranın üstüne acaba görür mü yemi? Bakayım. Gel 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 gel. Ha, o da gelse böyle bitecek olay da. Gelmiyor ki. <clears throat> Gel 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 gel. Bence arkadaşlar ben videoyu duraklatayım. Evet evet. Gelince devam ettireceğim.